Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates salçası tarifi paylaşacağım. Salçam için ben 7 kilogram domates kullandım. Yarısını yumurta domates, bu Bursa domateslerinden daha etli oluyorlar. Yarısını da Ayaş domatesi kullandım. Çok sulu olmaması için böyle karışım yaptım. Kaynatırken ocakta daha işimiz kolay olsun diye. Domateslerimi iyice yıkayıp güzelce kabuklarıyla beraber doğradım. Ve rondomdan iyice incecik olana kadar çektim. Daha sonra çekmiş olduğum domatesleri böyle delikli bir kevgir yardımıyla iyice süzdürdüm. Tamamen üstüne sadece çekirdek ve kabukları kalana kadar, bütün suyu alta inene kadar güzelce böyle kevgirden geçiriyoruz. Bir süre kaşıkla yaptıktan sonra daha sonra elinizle de bastırırsanız çok daha kolay oluyor. Elinizle de böyle iyice üfeleyerek tamamen bütün suyun alta geçmesini sağlayın. Zaten zahmet gerektiren tek kısmı burası salçanın. Üstü tamamen çekirdek ve kabuklar kalmalı. Böyle kupkuru bir kıvam almalı. Şimdi göreceksiniz. Bakın görüyorsunuz. Bütün posa 7 kilogram domatesten çıkan bütün posa bu. Sadece çekirdek ve kabuk var bu kasede şu an 200 gram kadar. Onu da isterseniz biraz güneşte kurutup bahçeniz varsa ekin, tohum olarak kullanın. O şekilde de değerlendirebilirsiniz. Şimdi salça için bu kevgirden geçirmiş olduğum domates suyunu güzelce ocağıma aldım. Tenceremizi geniş kullandım. Tencere geniş olduğu zaman kaynatırken etrafa sıçrama, taşma gibi problemler olmayacağı için harlı ateşte bir süre böyle hızlandırabilirsiniz işinizi. Ben 2 saate yakın harlı ateşte böyle kaynattıktan sonra ara ara karıştırarak, sürekli karıştırmanıza gerek yok. Böyle tanesine düşmeye başladı artık salça, görüyorsunuz. Bu tane tane olmaya başlayınca, artık göz göz olmaya başlayınca ocağın derecesini yavaş yavaş kısın. Her koyulaştığında biraz daha kısın ve bu kıvamı aldığında tamamen artık en kısık ateşe alın ve karıştırmayı hiç bırakmadan istediğiniz kıvama gelene kadar bir 5-6 dakika kavurun. Ben istediğim kıvama geldikten sonra üzerine birazcık tuz ve sıvı yağ ilavesi yaptım koruyucu olması açısından. Tuz miktarı ağzınıza salçayı aldığınızda birazcık hissedilir durumda olmalı. Uzun ömürlü olması için bu şart. 2 yemek kaşığı salamuralık tuz ekledim ben ve 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Ama mutlaka biraz soğuyunca salçanız tadına bakın. Eğer gerekirse üzerinden biraz da sofralık tuzdan da ilave edebilirsiniz. Hafif tuzlu olması dediğim gibi daha dayanıklı olmasını sağlar. Tuzunu ve yağını da yedirdikten sonra tenceremin altını kapatıp ocağımdan aldım. Ve daha sonra güzelce soğuyabilmesi için rahat bir şekilde soğusun, kendini iyice çeksin, kıvamını bulsun diye geniş bir fırın tepsisine yaydım ben salçamı. Bu şekilde tepsi içerisinde ortalama bir saat kadar beklettim.
İyice soğudu ve tamamen içinde kalan bütün nemi de çekmiş oldu bu şekilde. Herhangi bir güneşe koyma işlemi yapmadım. Ama eğer eviniz müsaitse isterseniz üzerine ince bir tül geçirip bir günde güneşte bekletebilirsiniz. O hani güneşin vermiş olduğu tadı ve lezzeti seviyorsanız. Ama inanın hiç gerek yok. Bu şekilde de kıvam çok güzeldi, lezzet çok güzeldi. Hazır salçalarla alakası olmayacak kadar lezzetli böyle güzel bir salça elde ettim. Çok da güzel oldu, lezzetli oldu. Kıvamı da görüyorsunuz zaten. Söylenecek hiçbir şey yok. Son derece güzel bir kıvamdı. Üzerine ben borcam kaba güzelce yerleştirdim salçamı. Biraz sıvı yağ atıyorum ki küflenme, barlanma olmasın, daha uzun ömürlü olsun diye. İsterseniz kavanozları da yapabilirsiniz. Ben videoda görsel amaçlı daha rahat görebilmeniz için borcam tencereye yaydım. Ve üzerinde iyice streçleyip buzdolabıma kaldırdım. Tarifim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum.